Evet, Trabzonspor taraftarları şu anda teknik direktör Abdullah Avcı'nın evinin önünde toplanmış durumda. Teknik direktör Abdullah Avcı da balkona çıktı. Onlara konuşma yapacak.
Sen geldin bizleri şampiyon yaptın. Bir buçuk yılda 3 kupa aldık. Sen geldin bizleri şampiyon yaptın. Bir buçuk yılda 3 kupa aldık. Biraz sefa, biraz acı, herkese karşı Abdullah Avcı.
Duygularınız, düşünceleriniz için teşekkür ederim. Destekleriniz için ve mücadeleye devam edeceğiz.
Devam edeceğiz. Allah'ınızı olayım, Allah'ınıza. Allah'ınızı olayım hocam.
Edeceğiz dedi.
Herkes burada, bütün dernek. Perşembe günü seni derneğimize davet ediyoruz hocam. Herkes burada.
Her şey için teşekkürler.
Arkanızdayız hocam, hepimiz.
Dayıyla konuşuyoruz, organize
Tamam hocam, bekliyoruz seni.
Hocam seni çok seviyoruz. Çok seviyoruz.
Hocam sen bize oldun.
Unutmayın bunu sakın.
Biz seni karanlığa teslim etmeyeceğiz. Bravo. Çok güçlü. Seni hocam.
Tamam beyler. Önemli değil. Yanındayız her zaman hocam.
Bir dakika, bir dakika beyler.
Beyler, burada başka aileler de var. İnsanları rahatsız etmeyelim. Hocam da Allah'ın izniyle Perşembe günü derneğe gelecek. Hep beraber oradayız.
Evet Sayın Özdemir, Abdullah Avcı çok net bir şekilde mücadeleye devam edeceğiz dedi. Taraftarlara desteklerinden dolayı teşekkür etti. Bir anlamda bundan sonraki yol haritası da belli olmuş oldu. Çünkü Trabzonspor Yönetim Kurulu da aldığı kararla Abdullah Hoca ile devam etme düşüncesinin olduğunu aktardı zaten. Neler söyleyeceksin?
Abdullah Hoca bütün sisi dağıttı. Yani dün geceden şu saate kadar devam eden o sisi burada taraftarların desteğiyle beraber ortadan kaldırmış oldu. Şöyle, bugünkü Aspor yayınında da söyledim ben. Abdullah Avcı Trabzonspor'a gelirken hatırla 10 Ocak günü ne söyledi? Ben dedi dingin denizi seçmedim, ben fırtınalı denizi seçtim dedi. Ve dün akşam maçtan sonra yaptığı açıklamada ne söyledi? 26 aydır çok güzel şeyler yaşıyoruz dedi. Ama o 26 ayın sonlarına doğru hikaye başka bir yere evrildi. Nereye evrildi? Sıkıntılı bir dönem, sahada istenilen sonuçların alınamaması ve ondan sonra da tabii mental olarak o sürecin çok doğru yönetilememesine yol açtı. Ve çıktı hoca bir şey söyledi. Dedi ki ben dedi buraya yani uğraşıyorum ama çözemiyorum ve çözülmeyecek gibi de duruyor dedi.
Bir hastalık var içeride dedi. Sürekli deniyorum deniyorum ama olmuyor dedi. Dolayısıyla kendi adıma bir değerlendirme yapacağım dedi. Şimdi aslında bu kendi adıma değerlendirmeyi bir anlamda Trabzonspor yönetimine bir çağrı yaparak sonuçlandırdı. Tabii dün akşamdan bugüne aslında Trabzonspor başkanından ya da yönetiminden hani bir destek mesajı da beklendi camiadan. Ancak dediğim gibi Trabzonspor bu süreçleri geçmişte bu tip krizleri bazen çok sağlıklı yönetemediği için çok ağır bedeller ödedi. Sakin, sükunetli ve sağduyulu giderek, biraz da sabır ederek bugün Abdullah Avcı bu kendi evinin balkonundan taraftarla aslında bir balkon konuşması yaparak diyelim şunu söyledi: yola devam ediyoruz dedi. Şimdi bundan sonra yola devam ediliyorsa ne yapılacağını aslında konuşmak lazım Yunus. Çünkü hakikaten Trabzonspor'un ne yapılacağı dair konusu şu. Trabzonspor bu kadro yapısıyla beraber, yüksek maliyetli kadro yapısıyla beraber süreci çok sağlıklı devam ettiremeyeceği belli. Dolayısıyla planlamanın da bazı yerlerinde ciddi hatalar var. Haliyle bir yapılanmaya gidileceğinin aslında mesajını bir ay önce Sayın Başkan Mali Genel Kurul'da verdi. Bütçeyi dedi 40 milyon eurodan, 41 milyon eurodan 30 milyon euroya düşüreceğiz dedi. Demek ki transfer döneminde kadrodan bazı oyunculara gelecek olan transfer tekliflerine göre kulüpten ayrılacak ve bunun yanında da ne olacak? Aynı zamanda da yine altyapıdan oyuncular kadroya dahil edilecek ve o kadro planlaması daha sağlıklı bir hale getirilecek. Şimdi bu süreç çok böyle hemen olabilecek bir dönem değil. Bu tabii sıkıntılı da bir dönem. Çünkü sonuçta hani dünya piyasasında oyuncu bedelleri belli. Kendi kadro yapınızda transfer teklifi gelebilecek.
Hoca içeri giremiyor sabahtan beri.
Evet.
Abdullah Hoca'nın şampiyonluk kutlamalarında sahneye çıktığı şarkıyı söyledi Trabzonspor taraftarları. Abdullah Hoca da onlara eşlik etti. Tam içeri gidiyordu. Taraftarlar bu tezahüratı ve şarkıyı söyleyince dayanamadı. O da geri geldi.
Şöyle çok güzel bir hikaye yazıldı Abdullah Avcı ile beraber. Tabii biz de hocayı zaman zaman eleştiriyoruz. Hani Trabzonspor'un özellikle bu sezon başından başlayıp şu ana gelinceye kadar ki bir oyun oluşturamaması, bu oyunu sürdürülebilir hale getirememesi. Dolayısıyla şimdi buralardan artık yeni bir sayfa açmak lazım. Şimdi o dün akşamki sayfa kapandı. Trabzonspor yeni bir sayfa açacak. Başkanıyla, As Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan'la, yönetimiyle, hocasıyla, teknik ekibiyle, futbolcusuyla ve aynı zamanda da camiasıyla beraber yeni bir yola girecek. Şimdi bu yeni yola girerken her türlü planı, stratejiyi çok doğru bir şekilde kurgulamak lazım, ortaya koymak lazım. Nisan 2018'deki fabrika ayarlarına neden dönmesi gerekiyor Trabzonspor'un? Çünkü şu, Trabzonspor bu kadar yüksek maliyetli bir kadro Bütçesini karşılayabilecek bir gelir gider tablosuna sahip değil. Evet, yani sonuçta burada planlamalarda bazı hatalar yapıldı ama artık buraları konuşmamak lazım. Neden? Çünkü bu akşam itibariyle ki yarın da Sayın Abdullah Avcı, Sayın Ahmet Ağaoğlu ve Sayın Ertuğrul Doğan'la beraber bir toplantı yapılacak İstanbul'da ve o toplantıda yeni bir yol haritası belirlenecek. Dolayısıyla artık geçmişi bir kenara bırakıp bu yeni yolun nasıl kat edileceğini konuşmak lazım. Trabzonspor buralardan çıkar. Çünkü Trabzonspor'un bu konuda geçmişte yaşadığı onlarca tecrübesi var. Bu tecrübelerini camianın önde gelen insanlarıyla beraber de istişareler yaparak, bir masa etrafında buluşturarak, ortak bir aklı oluşturarak buralar çok rahatlıkla geçilebilir. Ama dediğim gibi Sayın Abdullah Avcı dingin denizi seçmedi, fırtınalı denize geldi ve şu anda yaşadığı dönem bir fırtınalı dönem. Haliyle de bunu kendi istedi zaten. Buranın da böyle olduğunu biliyorsa bunlara da hazırlıklı olacak. Evet, yani biz medya mensupları eleştirilerimizi zaman zaman yapabiliriz, taraftarlar yapabilir, camianın önde gelen isimleri yapabilir. Ama bunları da kaldırabilecek bir güce sahip Abdullah Avcı. Çünkü futbolculuktan başlayıp teknik adamlık kariyerinde Trabzonspor'a kadar gelmiş ve burada ilk şampiyonluğunu yaşamış, iki süper kupayı müzeye koymuş. Bunların bir tanesi en değerli olanı şampiyonluk kupasını koymuş. Dolayısıyla burada yazdığı hikayenin bu sezonki sonuçlarına bakarak duygusal davranmaması lazım. Hoca çok duygusal bir insan. Bunu çok rahatlıkla anlayabiliyoruz. Çünkü kullandığı ifadeler, ortaya koyduğu sonuçlar, ortaya koyduğu <laughs> gerekçeler hocanın o duygusal tarafının aslında ne kadar yoğun olduğunu da görüyoruz. Dolayısıyla hani bu işlerde duygusallığa da yer yok. Realist olmak lazım. Hoca ne diyor zaman zaman? Bazen pragmatik düşünmek lazım. Şimdi parçadan bütüne gitti hoca, değil mi? Bu süreçte baktığınız zaman birçok konuyu hep böyle bir parçadan bütüne değerlendirerek geldi. Şimdi bütünden parçalara doğru ayrılan bir dönem var. Şimdi burayı tekrar parçadan bütüne doğru taşımak zorunda ama bu tek başına olmaz. Ha şimdi şöyle, takımın içinde de belli ki hocanın ifade etmeye çalıştığı konulardan ben cımbızla çekip almıyorum orayı. Çünkü hani bir oyunun organizasyonun içerisinde bütün oyuncular bazen çok iyi görünebilir, bazen çok kötü görünebilir. Dolayısıyla burada oyuncu odaklı da bir eleştiri yapmaktan ziyade bütüne bakarak şöyle konuşmak lazım. Trabzonspor yarından itibaren, bu akşamdan başlayıp yarından itibaren yeni bir yola giriyor. Bu yol yine camianın birlik ve beraberliğiyle beraber oluşacak o sinerjinin sayesinde aşılacaktır. Trabzonspor'un da bunu aşabilecek gücü ve kudreti var. Abdullah Avcı da zaten şu anda baktığınız zaman Türkiye'de hani bu işi başarabilecek teknik direktörler arasında ilk sırada, ama belli ki hocanın bir desteğe ihtiyacı var. Hoca biraz sanki dün akşamdan anladığım yalnızlıktan şikayet ediyor.
Biraz yalnız kaldığını da ifade etmeye çalışıyor. Ama şöyle, liderler bazen yalnız yürür Yunus. Yani tek başınasın çünkü zirvedesin ve orada tek başınasın. Bazen yalnız kaldığında da sağlıklı kararlar veremeyebilirsin. Olur bunlar. Ama dediğim gibi liderlik çok kolay değil. Dolayısıyla o lider duruşunu da Abdullah Avcı'nın özellikle taraftarların buraya gelip kendisine destek vermesi ona büyük bir moral ve motivasyon olmuştur. Yarın artık Sayın Başkan'ın açıklamalarını bekleyeceğiz gibi duruyor. Buradan da Trabzonspor'un iyi bir yola gireceğini ben düşünüyorum. Ama dediğim gibi yeni bir sayfa açılıyor ve yeni bir sayfanın başlangıcında yeni bir şeyler söylemek lazım artık. Bu yeni şeyleri söylerken sıkıntılar yaşanacak. O çok bariz belli. Özellikle ekonomik anlamda ve takım planlaması konusunda. Ama dediğim gibi bunu siz camiaya doğru şekilde ifade ettiğinizde, evet biz bundan sonra yol haritamız bu ve buna göre bu işi şekillendireceğiz. Buna göre planlamalarımızı yapacağız. Haliyle sizlerden de desteği bekliyoruz dediğiniz zaman Trabzonspor camiası bunu anlayabilecek kapasiteye sahip. Nasıl Nisan 2018'de Sayın Ahmet Ağaoğlu'nun kürsüden çıkıp yaptığı o çağrıya benden 3 yıl hiçbir şey beklemeyin dediğine kesin bir inanç gerektirerek destek vermişlerse yarın yapılacak ya da bir sonraki gün bilmiyorum yapılacak açıklamalara da aynı oranda o desteği vereceklerdir. Ben buradan şunu da söyleyeyim. Bugün Trabzonspor Divan Başkanı Sayın Ali Sürmen'in yaptığı açıklamalar da bence çok değerli. Özellikle Trabzonspor'un kurulları bu anlamda işte bu zamanlarda devreye girerek bir sağduyu mesajı vermesi gerekiyor. Hakikaten Ali Sürmen'i de bu anlamda tebrik ediyorum.
Sayın Özdemir, çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Evet, Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı yarın saat 10'da Trabzon'dan İstanbul'a hareket edecek. Perşembe günü de İstanbul'dan Trabzon'a dönecek. Başkan Ahmet Ağaoğlu'yla yaptığı toplantının ardından biz de burada taraftarların Teknik Direktör Abdullah Avcı'ya verdiği destek görüntülerini sizler için ekrana aktardık. Ama şimdi sözü yeniden Kerem'e bırakalım.